Tamam, o halde şöyle yapıyoruz. Sizin yaptıklarınızı da onun hesabına katacağız.
Ne? Anlamadım. Bunların günahları bana mı girecek yani şimdi?
Anlaşılmayacak bir şey yok beyefendi. Yani çocuklarınız sizin sorumluluğunuz altında. Ama merak etmeyin, onları hayırlı bir evlat olarak yetiştirdiyseniz hiçbir sorun olmaz.
Ha, <laughs> Allah'tan vallahi iyi bir baba oldum da hepsini iyi yetiştirdim ha, rahat edeceğiz. <laughs> e, şey, e, hanımefendi bakın yani ben çocuklarımı Kur'an kursu, namaz, zekat hepsini yani birebir ben hepsini öğrettim, hepsini yaptırdım. Bir de yani e, aşılarını dahi yani düşünün, aşılarını bile en erkenden yaptırdım ki hani şey olmasın diye.
Yalnız e, burada iki çocuğunuz görüyorum. Diğeri nerede acaba?
Diğeri? Diğeri ki?
Yani bir kızınız daha var sizin. Yıllar önce bir kadınla kaçamak görüyorum.
Yok artık.
Oo baba.
Babiş hiç yakıştıramadım sana Zina'yı ya. Yani sen ve Zina iki ayrı kutuplar yani. Hiç olmadı yani.
Resulallah, yok ya öyle bir şey yok vallahi, benim yani elim karımdan başkasına değmedi ha vallahi.
Beyefendi, günahlarınızı yenisine eklemeyin isterseniz. Evet, Cevher Bey'le devam ediyorum.
Buyurun.
Kur'an kursu tam. Namazlar. Bir iki de zekat görüyorum.
Üç olacak ama onu sonra konuşuruz.
Bir de son olarak hiç zina yok, bakirmişsiniz.
Ne, ne, neymiş?
Aslan oğlum benim, aslan oğlum benim ya. Babasının medarı iftiharı, helal olsun sana, gurur duyuyorum ulan.
Bakın Melek Hanım, buraya kadar her şey çok güzeldi. Aramızda bir elektrik vardı. Ama sizin yaptığınız şey manipüle etmeye giriyor. Ben benim öyle bir ba baki bir durumum yok. Benim herkes bilen bilir ya. Benim mahallede çok fındık kırmışlığım var ya. Bunu ciddiye alın lütfen, böyle hatayı düzeltin. Olmasın böyle şeyler.
Rüyanızda herhalde. <laughs> Yani yalnız onları saymıyoruz.
Laflara bak.
Şaka şaka. <laughs> Yani günahlara henüz gelmedik. Varsa zaten orada çıkar. Evet, devam edeyim sizinle. Gıybet. Evet, yalan dolan. Ve son olarak son iki senede tuttuğunuz tüm oruçları da bozmuşsunuz. Bunlar da katlanarak borç olarak yazılmış.
Saç, saçmalık. Ben oruç benim ince çizgim ya. Kırmızı çizgimdir ya. Hatta oruç kesinlikle bak garanti olsun diye beş dakika sonra ben açarım orucumu yani. Lütfen bakın ben elim olur mu hiç böyle bir şey ya? Babiş.
Beyefendi, burada yanlış olmaz.
Ulan şerefsiz, ulan şerefsiz. Beni kandırıyordu ne oruç tutuyorum diye. Şerefsiz seni.
Ya babiş aramızda dedim sana tekne orucu tutuyorum diye ya.
Ha, bir saniye. Bir de son olarak kul hakkı görüyorum.
Ne? Ulan hakkı mı?
Ulan Allah seni alsın şerefsiz şişko. Ben de diyorum bu niye kilo almış ayı gibi olmuş. E tabi ye kulakını ayı gibi ol.
Ama siz merak etmeyin. Bu günahlarınızın hepsi katlanarak Cumali Bey'e yazılacak. Yani hayatınızın geri kalanında hiçbir günah işlemezseniz cennete gidersiniz.